Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size doğal bir şekilde eyeliner nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Fakat biraz zahmetli, onu da söylemek isterim. Öncelikle elinizde şöyle boş bir kabınız var mı? Vardır diye umuyorum. Böyle boş bir kabınız. Bu biliyorsunuz ki Maybelline'in jel eyeliner kabı. Bunu bitirdim ben. Eskiden çok fazla kullanırdım ama kabını sakladım çünkü cam ve güzel. Hatta size yaptım. Şöyle göstereyim kıvamını. Kıvamı böyle cıvık arkadaşlar. Nasıl yapıldığını hemen göstereceğim. Şimdi ben de şöyle bir şey var. Ben tütsü çok kullanırım. Bakın bu tütsüdeki bu sandal ağacı. Bende böyle bir şey var. Siz sandal ağacı değil ne bileyim kömür falan da kullanabilirsiniz. Ne kullanırsanız. Ama bakın siyah olduğundan böyle emin olun. Hani siyah bir rengi olduğundan emin olabilirsiniz. Hatta bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz ama yani gerek yok. Bunu arkadaşlar şöyle. Oh, wow, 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 wow. Şimdi işte bu paletler böyle kirleniyor arkadaşlar. Bunu böyle alıyorsunuz buradan bir miktar. Bakın bu tozu çok iyice öğütmeniz lazım. Neyle öğütebilirsiniz? Ben şöyle bakın şöyle fırça arkasıyla vesaire öğütüyorum bunu. Fakat çok ama çok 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 iyi öğütmeniz lazım. Hatta benim yaptığımda bile tam olarak iyice öğütmedim. İyice öğüttükten sonra evet arkadaşlar bir pırt bundan, bir pırt diyorum artık öyle anlayın. <laughs> Birazcık da böyle bir sprey. Yani bu ne? Makyaj sabitleme spreyi değil mi? Bunu içine atıyorsunuz. Buradaki külün, öğüttüğünüz külün içine atıyorsunuz arkadaşlar. Öğüttüğünüz külün içine atıyorsunuz ve tekrardan şöyle iyice bir öğütmeye başlıyorsunuz. İyice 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 iyice. Bunu da işte dediğim gibi ince uçlu bir fırçayla vesaire yapıyorsunuz. Şöyle size dokusunu göstereyim ben. Bunda da resim yapmıştım ama şöyle göstereyim. Boya almıştım daha doğrusu. Kaşığın arkası bakın. İçinde bakın kırıntılar var. Yani o yüzden çok iyi öğütmeniz gerekiyor. Öyle söyleyebilirim ama bu kırıntılarla da sürebilirsiniz. Yani gözünüzde bir hafif bir ağırlık yapsa da hani çok iyi öğütemedim diyorsanız da hafif bir ağırlık yapsa da gördüğünüz gibi rengi harika ve kuruduğunda mat bir siyah oluyor. Çok kuvvetli bir siyah oluyor. Bunu sürdükten sonra, kuruttuktan sonra tekrardan bakın şöyle dokusu var. Tekrardan içine boşluklarına mesela ben ilk başta böyle hattını belirliyorum. Sonra içini dolduruyorum. Bu şekilde kurutuyorum. Ve harika bir eyeliner görünümü oluyor. O görüntüyü koyacağım buraya. Ona bakarsınız.
Hatta şeyde koydum, topluluk kısmında koymuştum. Çok güzel bir eyeliner yapabiliyorsunuz. Böyle tütsülerinizde de buradaki siyahlıkla ya da kömürle, işte her neyse elinizde ne varsa pekala eyelinerınızı kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şey yapayım da. Hani bu markaları kullanmak zorunda değilsiniz. Fakat setting spray kullanın. Mesela sadece bununla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu katmayabilirsiniz. Fakat ben bunu birazcık o yapışkanlık babında kullanılmasını öneriyorum. Yine de tercih sizin. Bu şekilde kendi eyelinerınızı yapabilirsiniz. İşte çok iyi öğütmeniz çok önemli burada. Öğütmezseniz çok iyi. Bakın burada böyle bu arada kurudu. Gördüğünüz gibi etkisini görüyor musunuz? Dökülebilir. Buna dikkat edin. Bunu sürdükten sonra göz altınızı iyice pudralamayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da göstermek isterim. Bakın iyi öğüttüğünüz takdirde bu şekilde bir izi bırakıyor. Demek ki ne kadar iyi öğütürseniz o kadar iyi performans alırsınız arkadaşlar. Yani buradaki yoğunluğu da buraya sabitlemiş olursunuz. Ama çok iyi öğütmezseniz eğer o fazlalık gider ve kalan bu olur. Bunu da göstermek istedim ki aklınızda bulunsun yani. Sadece böyle gölge bırakabilir o kırıntılar gittiğinde ve çok çabuk o kırıntılar gidebiliyor. Şöyle elinizde ovalasanız gider. Kalan böyle bir şey olur. Yani bu da demektir ki aslında smoky eye görünümleri için de pekala kullanabilirsiniz. Fakat işte tozutmayı falan göz önünde bulundurursanız. Çünkü pudra olduğunda cildinize temas edip direkt yere düşer ama pudra yoksa göz altlarınızda orada birikme yapabilir. Neden? İşte nedenini de anlattım. Bu isi çok iyi. Çok ama çok iyi öğütmeniz lazım. Bu arada bunun içine yağ katmayın arkadaşlar. Eyeliner'ın içine yağ katmayın. Çünkü hiçbir şekilde gözünüzde durmaz. O yüzden zaten bu sabitlemesi için, uzun süre kalması için kullandım. Bunu da yüzeye yapışması için kullandım. Ve hani krema bir haline getirmek için kullandım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyin. İyice öğütün ama. İyice öğüttükten sonra deneyin. Bu arada kuruyabilir bu. Kuruduktan sonra da tekrardan aynı yöntemle cıvıtabilirsiniz. Özellikle üstüne setting spray sıktığınızda tekrardan ıslak hale dönecektir. Evet, deneyin arkadaşlar bunu da. Denemeden yorumunuzu bence yapmayın.
Dediğim gibi bu tarz açılmalar ve dökülmeler olabilir. O yüzden çok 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 iyi bir şekilde öğütmeye dikkat edin. Tabii doğal ürün olduğu için performansı da bellidir. Bunu da göz önünde bulundurun ama hani çok yüksek paralar da vermek durumunda değilsiniz. Yani size bunu yapıp gözünüzde sürüp 6 saat rahat edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Tabii gözden göze fark eder. Mesela göz kapaklarınız çok sıkışıksa sıkıntı çıkartabilir. O yüzden de alt kısma sürebilirsiniz. İşte sürme gibi nasıl sürüyorsanız arkadaşlar. Fakat çok önemli bir noktaya değineceğim. Bunu göz içi var ya, ıslak alan, oraya sürmeyin arkadaşlar, tamam mı? Sadece gözünün üstüne, gözünün altına sürme gibi, fakat iç kısmına değil. Bu çok önemli. Çünkü gözünüz aşırı derecede o kırıntıları rahatsız edebilir. Evet, bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Beğendiyseniz beğeniye de basabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Yeni video geldiğinde haberdar olmuş olursunuz. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.